Çetinkaya. Onur Çetinkaya. Hangisi acaba onların? Dur, yanlış, bu değil. Onur Çetinkaya. Şu bin takipçisi olan mı? Bu iş değil. Şu değildi. Buna bakalım. Yok, bu da değil. Ya var öyle bir şey ama. Şimdi gençler şöyle bir şey var. Ee, dünkü olayların hepsi bir kenara. Yani hani hiç, hiç, hiçbirini şey yapmayın. Ee, yani hepsini bir kenara bırakarak dinleyin beni. Dün bizim aramız Lord of Murat'la vesaire falan aramızda ne oldu, o onlar önemli değil. Her neyse biz zaten konuştuk kendisiyle. Ee, şimdi şöyle abi. Hani her şeyi bir kenara bırakarak anlatacağıma varsayarak söylüyorum bunu. Biliyorsunuz Murat dün ya bugün ya da dündü tam hatırlamıyorum. Ee, bir video paylaştı ve videosunda arkadaş olan şu on altı takip ettiği arkadaşlarının bir tanesinde Numan Yılmaz'ın olduğunu ve e, Numan Yılmaz'ın ona yazmış olduğu şeylerden bahsediyor. Diyor ki adam öldü. Hani şey, hatta şey yazıyor böyle, diyor ki öldü diyor, uğraşma diyor. İşte oğlumlu oğlumlu konuşmazsan iyi olur vesaire falan. Şimdi abi sizin en yakın olduğunuz bir arkadaşınız, böyle aynı yerde yaşıyorsunuz, böyle can ciğer kuzu sarmasınız. Böyle bir insan arkadaşınız öldükten sonra öldü zaten boş ver de falan da filan da der mi? Ve abi e, şimdi şey yapamıyorum ama bakın şu adamın tipine bir bakın. Adamların bir tane fotoğrafı yok ya. Hani adamın hani cidden bir tane fotoğrafı yok. Onun dışında bakalım abi tekrardan. Hani şöyle bir. Yani bunları falan tanımıyorum gerçi kim olduğunu vesaire falan ama. Ee, kim vardı? Bir de birisi daha vardı. Bir saniye. Ona bir bakmam lazım. Yani anlayacağınız gençler, e, ölme gibi bir durum yok. Ben şu an hepsi her şeyi size tam olarak gösteremiyorum fakat e, şöyle bir şey var ki adamın e, adamın şöyle yani nasıl derler ama askerde falan diyenler var abi, bir sürü şey diyenler var fakat şöyle bir şey var. Adamın Steam hesabına girdiğiniz zaman adam tam Y G S'nin, e, Y G S'ye girdiğimiz Y G S miydi? Ya adam e, tam yetmiş, aynen yetmiş beş gündür şey değil. Y G S'nin tarihi hatta, yani öyle diyeyim ben size. Y G S'nin tarihinden beri, Y G S'ye girdiğimiz tarihten beri adam hiç girmemiş. Yani bu tarz şeyler olabilir. Adam yani e, şimdi şöyle bir şey var abi. Atıyorum Orkun Işıtmak. Orkun Işıtmak abi ne yaptı? E, yayını bir paylaşırsak gençler, hani merak edenler vesaire falan var. Onun için şey yapıyorum. Birazdan yayını anlatıp kapatacağım zaten. E, şöyle bir şey var. Orkun Işıtmak abi İngilizce okuyordu ve YouTube işi ilgi gittikten sonra, iyi bir yere geldikten sonra okulunu bıraktığını biliyorum ben. Bu şekilde biliyorum. Daha sonrasında Ee, şöyle bir şey oldu tabii ki. Atıyorum e, Enes Batur. Şimdi şöyle, Enes Batur'un biliyorsunuz aylık kazancı bayağı yüksek. E, zaten şu an Türkiye'de bireysel olarak birinci sıralamada adam, yani inanılmaz iyi yerlerde. E, biliyorsunuz zaten bu durumdan falan haberdarsınız arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey de var. Ona rağmen adam e, şey yapıyor. Nasıl derler? E, buna rağmen adam gidiyor, e, çalışıyor, üniversitesini kazanıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bilgisayar mühendisliği kazanmıştı ve e, açıktan da olsa okumaya devam ediyor yani. Hani ben Natron'un da tamam aramda çok böyle büyük bir muhabbet yoktu ama bu şekilde bir insan olduğunu biliyordum. Hani e, sonuçta YouTube'a girdim ama YouTube beni nereye kadar götürecek vesaire falan bu kafada bir insan olduğunu biliyordum ve hani üniversite vesaire falan çalıştığını biliyordum. Şimdi şöyle bir şey var. Adam gayet normal bir şey yani, ailesel sorunlar olmuş da olabilir. Adam Y G S'den beri girmemiş. iki ay oldu, yetmiş beş gün yetmiş yedi gün olması lazım. Ee, Y G S'den beri girmemiş adam, hani şey Steam hesabına bile girmemiş. Adam L Y S'ye çalışıyor olabilir. Başka bir şey olabilir. Hani herhangi bir sosyal medya vesaire falan gibi yerlere e, çok girmek istemiyor olabilir, girmeyebilir vakit harcayacağından dolayı. Sınavına çalışıyordur yani, böyle şeyler olabilir. Hani iki ay bir video atmadı diye öldü vesaire falan gibi şeyler bilmiyorum. Hani ölmedi yani, öyle söyleyeyim ben size. İşte şey var bir de e, şöyle bir şey vardı. Twitch'e girelim mi? Twitch'te yayın açtığını falan söyleyenler vardı. Hemen bir Twitch'ten bakalım. Hatta Twitch Natron desek çıkar mı? Natron. Natron. Twitch Natron. Natron Twitch. Natron'un kanalı mı bu? Başka biri mi? Yabancı biri mi? Değil. Ya böyle söylentiler falan vardı. Onlar da asılsız. E, onlar da doğru değil. E, bu takip etmiş olduğu on altı kişinin, ya daha doğrusu Lord of Murat'ın vesaire falan da hani mesela konuşuyor ya. E, abi çalışır video at, yani olabilir abi. Bazı insanlar vardır kendini harbiden yapmak için kapatır bir yere. Yani böyle bir şey yok. Öldüğü, öldüğüne dair vesaire şeyler tamam var eyvallah. Haber çıktı falan dediğiniz onlar kendisi değil. O adamın ismi de Onur'du fakat soy isimleri aynı değil. Hani Facebook'ta ben görmüştüm, tipi farklı. Adam sadece sosyal medya kullanmıyor. WhatsApp kullanmıyor. Herhangi bir şey kullanmıyor. Hesaplarına girip mesajlarına falan. Ya ha abi olabilir yani, adam aynen ölmedi yani. Ee, yani üç aydır video atmıyor diyor yani, öyle bir şey yok. Ha adam üç aydır video atmıyor diyor, öldü mü? Hayır, sınavda çalışmıyor. O adam hayatını yaşıyor. Bak WhatsApp kullanıyor yani, WhatsApp o ayrı bir şey. Sadece fotoğrafını kaldırmış ne bileyim. Adam burada bile fotoğraf kullanmıyor. Adam ee, şeyde bile fotoğraf kullanmıyor yani. Bakın hani Instagram gibi fotoğraf atılan bir yere bile fotoğraf profil fotoğrafı koymamış. Belki sevmiyor yani, bilemeyiz. Askere gitmiş olabilir diyenler var. Ya askere gittiğini zannetmiyorum.
Ben de bildiklerimi ee, Natron hayranları falan gelmiş. Vallahi başımın üstünde yeriniz var. Ya aha, bıra- belki de artık bırakmıştır yazan bir arkadaşımız olmuş olabilir. Ve şöyle bir şey var abi. Bir saniye hemen size onu göstermek istiyorum. Ee, bir, bir videosu vardı Natron'un. Bir tane bir saniye. Natron abi. Nerede abi? Botron yazmışız. Natron yazamadım, elim heyecan. Natron abi bak öldü falan. Yalan abi. Natron. Bak gir abi. Girdim mi? Bak videolardan e, bir tane videosu vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bu videodu galiba. Tam bilmiyorum. Reklamlar reklamlar. Dur şunun sesimi kapatalım. Abi Müge Anlı'yı çağırın diyor adamlar ya, dur.
Ama intro ile alakası olmayan saçma girişi alalım.
Bak burada diyor ki abi ee, bak.
Ve teklifiniz olsun. <gasps> Allah lütfen doğru çıksın lütfen. Bu arkadaş kazandı.
Dur.
Hayattaki son servetimi de şu anda arkadaşa gönderiyorum.
Bak.
O da
Heh, bakın duydunuz mu? Diyor ki hayattaki son servetimi de bu arkadaşa gönderiyorum diyor. Bunu duyanlar demiş ki işte hani intihar etti vesaire falan. Öyle bir şey yok. Hepsini
En uygun otel fiyatını ararken birçok web site geziyorsunuz. Kendinize bunu yapmayın. Bırakın Trivago.
espri mizahla yaklaşıyor yani. Öyle bir şey yok abi, yani öldüğüne dair vesaire falan bunlar yalan. Bakın ileride e, biraz zaman geçtikten sonra adam kendisi çıkacak, diyecek oğlum böyle bir şey yok. Ne, ne ölmesinden bahsediyorsunuz? Çıkıp diyecek yani size bunu. Yani askere gitmiş olabilir diyenler falan var. Yani bilmiyorum ama adam olabilir abi. E, sınava çalışıyordur, bir şeye çalışıyordur. Bunlar gayet normal şeyler. Bunlar olabilir. Bunlar gayet normal şeyler gençler. Hürriyette var diyorsunuz da abi ölmedi o kişi, bu bizim Natron abi değil. Yani fotoğraflarına bakın, o kişi bu kişi değil. O Hürriyette çıkan kişinin de abi, Hürriyette olan kişi de biliyorsunuzdur. Onun Facebook hesabına girdiğin zaman öldüğüne dair Facebook kendisi oraya bir ileti koymuş, tamam mı abi? Diyor ki işte bu kişinin yaşamı yani ee, artık yaşamı sona ermiş olduğu için işte vela e, devredilmiştir hesap vesaire falan gibi şey. Bak Lord of Murat da öldü demiyor. Olabilir diyor bak. O da bak o bile ben hani şey mi o bile öldü demiyor yani. Tugay'a sorak o biliyordur her şey. Ne alaka oğlum ya? Lan bak yalancı mı Ozan bak ben Lord of Murat'a yalancı mı o zaman olayı yanlış bak, yalancı demiyorum. Lord of Murat'ı tamam aramız şey değil, iyi değil ama bak Lord of Murat da Numan'a yazmış, tamam mı? Numan'a yazıyor. O da diyor ki öldü. Kankisi diyor ki öldü, bitti bu kadar. Hani atıyorum e, Enes Batur'la abi Baturay çok iyi kanka mesela, tamam mı? Harbiden de öyle. Baturay ölüyor, iki üç ay e, video falan atmıyor, tamam mı? Mesela. Ve Enes Batur direkt böyle diyor, soruyorlar diyor ki öldü, bu kadar. Hani başka hiçbir şey yok. Öldü diyor, bitti abi. Ve bu adamın bir tane bile fotoğrafı yok, aynı yerde yaşıyorlar. Hani yaşadıkları yer bile aynı yani.
Bana bilmiyorum abi, yani saçma geliyor ve e, prim yapıyor olabilir diyenler var ki öyle bir şey yapacağını da zannetmiyorum. Öyle primle vesaire falan uğraşacak bir insan değil. Hani az çok da tanıyorum ben. Bizim çünkü Buğra var. Bir Pro bir Noob kanalında biliyorsunuzdur. Videoları falan var. Tanıyorlar kendilerini. Abi bugün oldu, üç gün oldu, beş gün oldu yani. Adam belki de görecek, iki gün sonra gelip video atacak. Hayırdır kardeşim, ne oluyor, böyle bir şey yok diye yani. Sosyal medyayı bırakmış da olabilir. YouTube'un herhangi bir şeyini, e, şey yapmadığını gördüğü için adam şey yapıyor olabilir, şaka yapıyor olabilir diyenler falan var. Yani abi her şey olabilir. Öyle her öldü diyene falan inanmayın o şekilde. Bence askere gitmiştir. Ya bilmiyorum abi. Zannetmiyorum açıkçası ben çok öyle bir şey olduğunu falan. Ya bak şimdi arkadaşımız bir şey yazmış orada. Bak burada tahmin yapmanın bir amacı yok. Her şey olmuş olabilir, bilemeyiz diyor. Eyvallah, bak harbiden şu ana kadar yazılanlar içinde en doğrusunu söyledi. Hani harbiden böyle bir şey olmuş da olabilir. Olmamış da olabilir. Fakat ee, söz konusu olayları böyle şey yaptığımız zaman, bir incelemiş incelediğimiz zaman, bir inceleme, incelemeye aldığımız zaman abi, yani abi çok saçma ya. Düşünsenize sizin abi bir e, yüz bin abonelik, yüz yirmi bin, yüz kırk bin abonelik bir kanalınız var atıyorum. Ve sizin çok yakın arkadaşınız var, tamam mı? Siz dört ay, üç ay video atmıyorsunuz, iki ay video atmıyorsunuz, iki ay ve bu Y G S ile L Y S arasında bir dönem video falan atmıyorsunuz abi ve sizin, sizin takip etmiş olduğunuz arkadaşınız var. Kankiniz, en yakın arkadaşınız, aynı yerde yaşıyorsunuz vesaire falan filan mesela. Böyle bir arkadaşınız var. Ben olayı merak ettiğim için ve Natron'u sevdiğim için, yani sizi sevdiğim için abi size yazıyorum, arkadaşınıza yazıyorum. Diyorum ki yazıyorum, cevap vermiyor, video atmıyor, bu adama ne oldu, bu adam nerede? Ve siz de sadece bunu diyorsunuz, öldü. Bu kadar, öldü. Bak abi Primex'e falan yazanlar var. Bunu bana dün soranlar olduğu için ben bu yayını açtım. İsteseydim video çekerdim, istediğim kadar izlenirdim. Trendleri de girerdim, her şeyi de yapardım. Sadece internetteki bazı videolar ve görmüş olduğum kanıtlar, hani görmüş olduğum anlatmak istedim yani sadece. Yani ben ee, Blue Whale oynayabilir, oynuyor olabilir falan diye şey yapanlar var. Zaten foto aynı değil, baktım. Yani bakın, ee, bak şurada yazan arkadaşlar oldu. Hürriyet gazetesinde olan fotoğraflarla kendisi aynı değil. Hani kulaktan duyma bilgilerle çok şey yapmayın arkadaşlar. Her duyduğunuza inanmayın. Biraz bakın, araştırın. Bana da e, dün yayınlarda vesaire falan Natron abi ölmüş vesaire biraz araştırır mısın diye soranlar oldu. Birkaç yayın izledim, birkaç video izledim, birkaç o haberlere vesaire falan baktım. Ya abi öldüğünü zannetmiyorum. Öyle söyleyeyim ben size.
Yani intihar etti vesaire falan denilen şeyler var. Dediğim gibi bu videoda söylüyor. Son servetimi veriyorum diyor. Bu olay buradan aktarılma ve sadece son itemini vermiş olduğu için bunu söylüyor. Bakın iteminde, itemlerinde, envanterinde hiçbir şey kalmamış. Bunu bu yüzden söylüyor. Ayrıca Hürriyet gazetesinde görülmüş olan kişi başka bir, Onur isminde başka birisi. Kendisi değil. Ve bu e, arkadaşlar takip etmiş olduğu kişiler, adamların bir fotoğrafı bile yok. Hani ve sadece direkt öldü deyip de şey yapması bana saçma geliyor. Abi prim demek de istemiyorum çünkü prim zannetmiyorum abi. Böyle bir adam zaten kendi kitlesi olan, kendi kitlesi zaten seven, videoları izlenen bir adam. Ee, para çekerken gördüm, niye video çekmiyorsun demiş. Ara verdim, sonra geri döneceğim. Bakın abi, Lord of Murat'ın videosunun yorumlarının alt kısımlarında bir tane arkadaş yazmış ki ee, şey, ben onu para çekerken gördüm A T M'nin birinden, sormuş, demiş ki neden video atmıyorsun, ara verdim geri döneceğim. Yani olabilir abi böyle şeyler. Ya abi ölmedi, öldüğünü de zannetmiyorum cidden. Ya ölmedi nokta. Bakın e, Minyon Oyuncu T R sağ olasın kardeşim, ölmedi nokta. E, çok da uzatmak istemiyorum. Kısaca bir açıkladım. Yavaştan da şimdi bitireceğim. Natron video attı, şok şok diyen var. Nasıl video attı lan? Dur bakayım. Yo oğlum, iki ay önce. Atmamış ki adam. Atmamış yani. Oğlum o kadar şey var ki yemin ediyorum göremiyorum ne yazdığınızı vesaire falan. Ya gençler yayını paylaşırsak. Çünkü bu şeyle ilgili bana inanılmaz fazla inanılmaz fazla şey geliyordu. Ee, soru geliyordu. Ee, ve hani millet görsün de en azından saçma sapan şeylere inanmasınlar. Sadece bu yüzden yani. Hani ben bana abone olun vesaire falan demiyorum zaten. Benim amacım sadece bunu açıklayıp birazdan da çıkmak. Biliyorsun normalde ben iftardan, e, pardon gece on ikiden sahura kadar yayın açıyorum zaten normalde. Abi ben adamın, birincisi bakın şöyle bir şey var. Ben adamın prim yapmaya çalıştığını düşünmüyorum. İşi vardır. İşi vardır cidden, hani öldüğünü de zannetmiyorum. Askere gitmişliği falan da yok bu adamın. Adamın kafa yapısını biliyorum. Hani ee, yani ölmedi abi adam. Hani şunu bir kafanızda netleştirin. Adam ölmedi. Natron matron ölmüşlüğüm ölmüş. Yok kalp krizi geçirmiş. Yok bilmem ne olmuş. Ölmedi yani. Adam ölmedi. Onu söyleyeyim ben size. Furkan Turan video yaptı. Şey video yaptı fakat e, ölmedi yani. Onu söyleyeyim ben size. Bakın Lord of Murat'ta biliyorum aram iyi değil. Biliyorsunuz zaten. Ama bakın burada diyorum ki Lord of Murat bile hani öldü mü öldü demiyor. Hani Numan'ın yazmış olduğu şeyleri diyor ki ölmüş olabilir diyor.
Yani ben bile demiyorum ona yalan söylüyor da öldü de öldü de falan bile demiyorum yani şu anda. Aynen adam ölmedi, öl- ölmeden mezara soktunuz adam yani. A- eee Natron abinin ölmüşlüğü ölmüşlüğü falan filan yok gençler, ölmedi yani. Yok abi ölmedi yani. Niye ölsün oğlum adam durduk yere yani, niye birden kalp bak kalp krizi ge- öyle bir şey yok abi işte. Hani o kalp krizi geçirip öldü diye bilinen şey öyle bir şey yok. Bunları e, bunların hepsinin olayı biliyorsunuz şey. E, abi şimdi şöyle bir şey de var. İlk başta Hürriyet Gazetesi yayınladı bu olayı. Hürriyet Gazetesi bu olayı yayınlayana kadar ve bu kişinin kendisi ol, yani olduğu belli olmayana kadar e, şey Numan, Numan arkadaş olan Numan kimse öldü mü öldü falan demiyordu. Peki de rastlantı mı oldu yani? Belki de bu adamlar bunu gördüler, dediler ki aa millet beni öldü zannediyor. Belki hani böyle bir şey uyduralım or- ortaya gitsin. Daha sonra zaten ben ortaya çıktığım zaman güzel bir şey olmuş olabilir yani. Ölmedi abi, ölmedi. Y G S gireceğim dedi en son videoda. Abi çünkü böyle şeyler doğal şeyler. Hani ee, herkes PewDiePie değil ki iş gibi yapsın bu YouTube olayını, YouTuber'lığı. Müge Anlı'ya verelim falan deyip dalga geçenler var. Abi Y G S girip kötü puan alıp ailesi YouTube'a izin ver. Ya zannetmiyorum. Öyle bir ailesi olacağını zannetmiyorum abi. Gelmiş kaç yaşına adam. Ve abi şöyle bir şey var. Ee, adam hani Numan'a belki de daha önceden adam iki aydır video atmıyor ve bu haber çıktıktan sonra öldüm öldü falan filan diye millete şey oluyor. Hani belki de Hürriyet'te bu haber çıkmasa millet öyle bir şey demeyeceklerdi bile yani. Ortalıkta hiç söz konusu bile olmayacaktı bu olay. Ve Murat yazıyor, Lord of Murat yazıyor bu adama, Numan'a yazıyor. Ve bu adam diyor ki şey öldü, oğlumlu oğlumlu konuşmazsan iyi olur, öldü işte. Neyse üç ay geçti, ben yoluma bakarım falan filan. Saçma. Saçma, cidden saçma. Yani bana saçma geliyor yani, kusura bakmayın. Hani e, öldüğüne inanan arkadaşlar varsa tabii herkesin kendi düşüncesi, ben bir şey demiyorum. Ben abi habere çıkmış bak. Abi o kişi o değil. Ailesinden birisi ya bilmiyorum işte ama ee, bakın şu an görüyorsunuz değil mi? Ne, ne kadar ee, bir viral yaptı adam yani. Hani istemeyerek de olsa bir viral yapmış oldu, anladınız mı? Ben kendisini cidden hani bak benim bir muhabbetim yoktu ama cidden ben videolarını çok severek izliyordum, gülüyordum da böyle ha pu falan adam vuruyordu. Cidden çok izliyordum, seviyordum ve bu nedenden dolayı sevdiğim için bu olaya ben el atmak istedim ve birkaç baktığım şeylere göre size açıklama yapayım dedim. Hani boş beleş şeylerle, kulaktan duyduğum şeylerle gel- gelmeyeyim dedim. Araştırdım, baktım ettim ve abi ben adamın öldüğüne dair hiçbir şey yok ve o Hürriyet gazetesindeki olan kişi bu değil. Onu bizim Onur Natron'a değil.
Ya neden benim Lord of Murat'la aramın iyi olmadığı şu an önemli değil. Onu daha sonra bir ara konuşuruz. O önemli bir şey değil. Lan ölmedi işte, daha ne diyeyim. Öl-, öldü diyorsunuz bana, ölmedi diyorum. Primin anasını belli edin diyor adam bana orada. Kapatacağım şimdi zaten. Ee, neyse e, gençler yayını kapatıyorum. Ee, ya abi ölmedi yani, onu söyleyeyim. Neyse e, yayını kapatıyorum. Ee, Onur Bey Natron'a ölmedi. Haberiniz olsun, öldüm öldü diyenlere de hani kendi ailesinden harbiden e, kesin bir benle uğraştığını, beş bin kişinin bir takipçisi de var, her şey var. İnsanlar bu tarz şeylerin olduğunu biliyordu, ailesi de dahil her şey. Ee, bir dakika, e, Facebook'tan biri bana şey yollamış. Bir saniye dur, bir link yollamış. Kim abi onun? Rauf diye biri. Dur bir saniye. Bakın ha, işte bu gençler. Şu an fotoğrafı görüyorsunuz. İsmi ne abi bu adamın? E, bu arada kim paylaştı bu? Kim verdi bana? Rauf kardeşim, e, sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Herhangi bir şey var mı bununla ilgili yazan? Yok zaten. E, ölen kişi bu gençler. Bakın bu. Şimdi bu adamla bu adamın alakası yok ya. Ha, baksana abi ne alaka yani. Hani o Hürriyet gazetesinde verilen, o öldü denilen arkadaş, Allah rahmet eylesin, bu yani. Bu alakası yok. Burnum akıyor. Nerede benim peçetem? Ay. Ee, kapatma abi takılalım diyenler var. Gençler e, akşam takılacağız. Yalnız sizden bir ricam var. Yayını kapatmadan önce e, kanalımda şöyle bir video attım. G T A Vice City Atari'de oynamak isimli. Şu an görüyorsunuz, Atari'de oynamak isimli bir video attım. O videoyu izlerseniz sevinirim. Eee kapatıyorum ben yayını. Açıklamak istedim sadece. O kadar. E, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Natron abi ölmeden her şey, ölmedi. Her şey hemen, her gördüğünüzde hemen inanmayın. E, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Akşamki yayın.